üç, iki, bir, yağ, su, emülgatör. Şimdi emülgatörümüz neydi? Arap zamkıydı.
Pek çok konuda ilklere imza atan Kipaş Eğitim Kurumlarından bir ilk daha.
Biz bugün Nişantaşı Eczanesi'nde uzmanlar eşliğinde ne yapacağız? Krem yapacağız arkadaşlar.
Hayatımızdaki Kimya Projesi kapsamında kimyayı uygulamalı olarak öğretmeye hedefleyen Kipaş Eğitim Kurumları, işin uzmanlarıyla öğrencileri bir araya getirmeye devam ediyor.
İçeride neler öğrendik, nasıl yaptık? Son beşte siz kaldınız çünkü.
Bu kapsamda Kipaş Eğitim Kurumları'nca düzenlenen okul denemesinde kimya dersi sorularının hepsini doğru yapan öğrencilere kimya üzerine kendi tercih ettikleri bir sektörü yerinde görmeyle ödüllendirdi.
Kimya öğretmenimiz sayesinde Nişantaşı Eczanesi'ne geldik. E, krem yapımını öğrendik, emülsiyon, emülsiyon yapımını. E, mesela içine üç iki bir oranında malzemeler kullanarak, e, sonra onları havanda karıştırarak hani gerçekten bir laboratuvar ortamında nasıl bir kremin yapılabileceğini öğrendik. Bugün kremin kimyasını öğrendik. E, Esra hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
İlaç sektöründe kullanılan kimyayı yerinde görmeyi tercih eden öğrencilere Nişantaşı Eczanesi laboratuvarında bir etkinlik düzenlendi.
Bugün eczaneye geldik ve Betül Zabun Kenger sayesinde kremler yaptık, emülsiyonlar yaptık. Daha önce okulda evet laboratuvara girmiştik ama hiç eczane ortamında laboratuvara gitmemiştik. Gerçekten bizim için çok keyifli oldu. Ee, buradan Betül Zabun Kenger'e ve kimya öğretmenimiz Esra Hoca'ya çok teşekkür ediyorum.
Laboratuvarda krem yapımını tercih eden öğrenciler uzmanlar eşliğinde kendi kremlerini tasarladılar.
Bugün eczaneye geldik. Kimyanın mesleklerinden bir tanesi olan eczaneciliği öğrendik. üç iki bir oranını, e, emülgatörün ne olduğunu bunları öğrendik. Işımayı bize öğrettiler. Deneyler yaptık, ilaçlar yaptık ve e, böyle devam edip denemelerde full çekip yine ödüller almaya devam etmeyi istiyoruz.
Eczacı Betül Zabun Kenger çok güzel ve verimli bir etkinlik olduğuna dikkat çekti.
Bir eczacı olarak seçim yaptıkları dönem geldiğinde nelerle karşılaşacaklarını, mesleki olarak nelerle mücadele verebileceklerini ve bunun içerisinde neler içeriyor e, uygulamalı olarak göstermeye çalıştık. Bu uygulamalardan bir tanesi e, kendilerinin krem olarak hitap ettiği e, ama aslında emülsiyon formu dediğimiz form formu oluşan e, yapılarımız var lokal olarak kullandığımız. Bunlardan biri emülsiyon fazıydı. E, bu emülsiyona önem verdim çünkü yağ ve su fazı normalde karışmayan bir faz. Ancak bunu e, nasıl karışabileceğini aslında günlük hayatta görmüş oldular. Ve beraberinde tereyağı gibi, süt gibi maddelerin de günlük zamanda kullandığımız gıda maddelerin de bir emülsiyon formunu olduğunu öğrendiler. E, ve hayatımızdaki kimyaya dahil etmiş olduk öğrencilerimizi. Ee, Esra hocama bu tür bir e, oluşumu düşündüğü ve bize imkan sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Kipaş Eğitim Kurumları Kimya Öğretmeni Esra Demirkol ise öğrencilere kimyayı yerinde deneyimleterek öğretmeye çalıştıklarını ifade etti.
Biz bugün Kipaş Eğitim Kurumları Kimya Atölyesi olarak hayatımızdaki kimya etkinliğinin kapsamında Nişantaşı Eczanesi'ne geldik.
Ee, Betül Zabul Kenger eşliğinde, bir eczacı eşliğinde öğrencilerimizle beraber eczanede laboratuvara girdik ve krem yaptık. Ee, aslında bizim amacımız şuydu. Hayatımızdaki kimya projesinin, yani uygulamalı kimyanın öğrenciler için ne kadar etkili olduğunu göstermek istedik. Denemede full yapan, fullleyen öğrencilerin anketi kendilerine bırakaraktan hani nerede ne yapmak istediklerini sorduk. Onlar eczanede kimya, e, eczanede krem yapmak istediler. Onları bugün eczaneye getirdik. Krem yapımını onlara öğrettik. E, gördük ki gerçekten uygulamalı kimya öğrenciler üzerinde çok etkili. Bizim hayatımızdaki kimya projemiz daha böyle e, farklı şekillerde devam edecek. Tekstil kimyasıyla, gıda kimyasıyla devam edeceğiz inşallah. E, inanıyoruz ki hayatımızdaki kimya projesiyle uygulamalı kimyayı öğrencilerimize öğretirsek daha kaliteli bir hayat süreceğiz inşallah.